Bugün maça herkesin de gördüğü gibi, hemfikir olduğumuz gibi iyi başladık. Net pozisyonlara girdik. Özellikle ilk yarı attığımız goller, girdiğimiz pozisyonlar. Defansif, ofansif ikisini de çok doğru bir şekilde yaptık. Hareketliliğimiz çok iyiydi, yerindeydi. Net pozisyonlara girdik, goller attık. İlk yarıyı 4-0 önde bitirdik. İkinci yarı rakibin de 10 kişi kalmasıyla birlikte oyunun daha çok bizde olduğu, topun bizde olduğu, yine pozisyonlar aradığımız bir maç geçti. Aslında belki rakip 11 kişiyken daha net pozisyonlar buluyorduk, daha geniş alanlar buluyorduk. 10 kişi kaldıktan sonra biraz daha rakibin savunma, 10 kişiyle daha çok savunmayı tercih etti. Zaman zaman tabii ki atakları oldu. Hepimizin de tabii ki hemfikir olduğu gibi ligin iyi takımlarından biri Kayserispor, iyi futbol oynayan, etkili bir takım. Son hafta iki tane, son iki maçta attığı 7 golle buraya gelmişti. Bugün maçın genelinde istediğimiz gibi bir oyun oldu. Burada bizi her zamanki gibi oyunumuzu geliştiren, iten taraftarımıza da çok teşekkür etmek istiyoruz. Yine muhteşemdiler. Beraber şampiyonluk yolundaki yürüyüşümüzde bize inanılmaz bir destek veriyorlar. Onlarla birlikte gerçekten burada özellikle kendi sahamızda bu atmosferi net bir şekilde yaratıyoruz. Oyuncularıma da teşekkür etmek istiyorum. Yani maçın başından sonuna kadar aynı ciddiyetle oynadılar. Bu da önemliydi. Rakibin 10 kişi kalması, aldığımız sonuç hiçbir önemli değil. Ciddi, istekli, disiplinli bir oyunu ortaya koyduk. Bunu tekrar salı gününe yansıtmak istiyoruz. Onu düşünüyoruz. Devamında tekrar kendi sahamızda önümüzdeki pazar bir maç oynayacağız. Ama takım olarak bugün gerçekten moral olarak da bizim için önemli bir galibiyet aldık. Oyuncularımıza ve taraftarımıza bu anlamda teşekkür ediyorum. Aslında hem benim için hem oyuncularım için en önemli şey bu sezon. Yani burada biz şampiyonluk yolunda yürüyoruz. Benim için de, işte Dries için de, Rashica için de, Mata için de en doğrusu bizim için en değerlisi Galatasaray takımını şampiyon yapmak. Ondan sonra tabii ki burada ne olacağına oyuncularımızla ilgili bakılır. Benim açımdan soruyor olursanız tabii ki ben buraya gelirken de bir şey konuşmadım. Buradan sonra da tabii ki Galatasaray benim için çok önemli, çok değerli. Burada olmak benim için büyük bir şans. Çünkü çocukluğumda hayalimdeki takımın başındayım. Bu benim için büyük bir mutluluk. Onun yanında da hiçbir şekilde zaten biz maddi anlamda da sezon başında bir şey konuşmadık. Bundan sonra da bir şey konuşmayız. Yani bana burada şans verildiği, hizmet etme şansı verildiği sürece burada olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyorum.
Evet.
Sorusu başka. Bir tane daha alalım.
Fotomaç.com.tr Enes Cevahirci. Hocam
Ben o şeyi düzelteyim, onu ben de biliyordum. Çok şey yapmayayım dedim. Mertens'in tabii ligde 25 maç oynadığında sözleşmesi uzuyor. Ama zaten Mertens devam etmek istediğimiz oyunculardan biri. Yani burada ligdeki 25 maçı doldurduğunda otomatik uzuyor ama gerçekten hem bizim, benim çok değer verdiğim, taraftarımızın çok değer verdiği önemli oyunculardan biri. İşte onlarla ilgili de sezon sonunda tabii ki bir kere çok memnunuz, mutluyuz. Yani saha içi, saha dışı gerçekten Mata bize inanılmaz bir destek veriyor. Saha içi, saha dışı. Yine Rashica oyunuyla, karakteriyle gerçekten müthiş bir profesyonel. Hepsiyle çok mutluyuz. Sezon sonunda tabii ki ne yapabileceğimizi, gelecekle ilgili düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Ya şöyle, bugün özellikle kupa maçında da geçtiğimiz hafta kullanmadığımız oyuncular veya az kullandığımız oyuncular, hem onları bir yandan kullandık. Mesela yani Yunus'ta, Barış'ta, Mitchell'de, Kaan oyuna girmeyen oyuncular ama onları bu maçta kullanamadık, sokamadık. Aslında onlar da oynamayı hak eden oyuncular. Bir 5 değişiklik hakkımız vardı. Rakip de 10 kişi olduğu için 2 forvete burada döndük. Devamında da diğer oyuncu değişikliklerini yaptık. Burada bir yandan çok aslında aşırı sarı kartlı oyuncuları çıkartmayı düşünmedik. Çünkü maçta bizim elimizde gitti. Yani çok kritik bir şekilde hamlelerin olacağı bir maçtan çok topun bizde olduğu bir maçtı. Ama bir yerden de oyuncuları da ilgili değişimleri yaptık. Mertens'in tabii ki hem maç eksiği var hem bugün sarı kart görmüştü. Onu oyundan aldık. Ama genel olarak baktığımızda yani ofansif anlamda bize daha çok yine skora götürebilecek. Çünkü biliyorsunuz bu yarışın içerisinde gol de çok önemli, gol de çok değerli. Yani sonuçta ikili avaraj önemli, gol avarajı önemli. Hepsi bir yerde önem kazanıyor. Gol yememek bugün bizim için önemliydi, değerliydi. Yine gol yemeden kapattık. Bir yandan da attığımız gollerin dışında buna da gol yemediğimiz için çok seviniyoruz. Yani aslında tabii ki bu sezon değişik bir sezon. Birincisi Dünya Kupası arası oldu ilk defa Kasım ayında. Devamında tekrar başladık. Hadi Dünya Kupası'ndan gelen oyuncular, sakatlıklar, o süre içerisinde sakatlıklarımız oldu biliyorsunuz. Icardi'nin, Oliveira'nın sakatlıkları oldu. Mertens Dünya Kupası'na gitti, Torreira gitti. Yani burada tabii ki tekrar oyunların gelip takıma adapte olma süreçleri biraz süre aldı. Devamında tekrar o ivmeyi yakaladığımız anda tabii ki ülkemiz çok büyük bir felaket yaşadı. Tekrar durdu istemediğimiz bir şekilde. Devamında tekrar maçlara başladık ama şöyle oyun olarak belki mükemmel işler yapmasak da genel olarak Galatasaray takımı oynadığı her takıma karşı üstünlük kurdu bu zamana kadar.
Bir kaybettiğimiz Konya maçı aslında orada da oyun içerisinde bizim kazanabileceğimiz bir maçtı. Sonlara doğru rakip beraberliği yakaladıktan sonra burada belki ofansif hamlelerimizle de orada rakibe zaman zaman oyunu vermiş olduk ve kaybettiğimiz maç. Devamında zorlu Adana Demirspor maçı. Bu maç baktığımızda pozisyon da veren, pozisyona da giren bir Galatasaray ama bugün özellikle maçın başından itibaren çok net bir şekilde oyuna ağırlığımızı koyduk. Bugünkü oyun bizim istediğimiz, taraftarımızın istediği, hayal ettiği bir oyundu. Burada özellikle Kayserispor'u da tebrik etmek lazım. Yani bu kadroyla gerçekten bu ligde tutundu, oyuncularını kaybetti, transfer yasağı var. Ama onun yanında mücadelesini çok net bir şekilde ortaya koydu. Oyununu her zaman ortaya koydu. Hani zor bir takıma karşı bizim de burada kazanmamız bizim için ekstra bir değer taşıyor.
Sergio Oliveira.
Sergio, ben maçtan sonra da sahada özellikle yanına gidip onu söyledim. Yani muhteşem bir oyun oynadı. Gol atamadı ama gerçekten bugün en iyi oyunlarından birini oynadı. O yüzden özellikle saha içinde yanına gittim, onu söyledim ben de. Tebrik ettim. İnşallah bunu devam ettirecek o da. Şimdi tabii ki savunma, hücum ikisini de hem tabii 11-11 oyunlar hem grup çalışmalarıyla bunları çalışıyoruz. Ama onun yanında bizim için en önemli şey aslında rakip sahada oynayabilmek. Rakip sahada ne kadar kalırsak baskımızı, hücum presimizi orada ne kadar sürdürürsek, topu ne kadar çok geri kazanırsak zaten kalenize daha az pozisyon getiriyorsunuz. Bugün de bölüm bölüm bunu özellikle ilk yarıda rakip 10 kişi kalana kadar bunu net bir şekilde yaptık. Takım hep beraber aslında defans yapıyoruz. Yani bazen gol yediğimiz zaman defansa kızıyorsunuz veya defansa suç bulunuyor, kaleciye bulunuyor ama takım savunması hep beraber yapılan bir şey. Herkes de görevini doğru bir şekilde alan, adam paylaşımı doğru bir şekilde yaptığında bu az gol yeme sınırına ulaşıyorsunuz. Bunun yanında tabii ki onu da açık açık söylemek gerekiyor. Kalecimizin de Muslera'nın da çok önemli sezon içerisinde kurtarışları oldu. Bu da bizim için iyi bir kaleciye sahip olmanın değeri de çok farklı. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Yani verdiğimiz pozisyonlar da var. Galatasaray pozisyon vermeyen bir takım da değil, pozisyonlar da verdik. Ama kalecimiz de burada önemli kurtarışlar yaptı. Bu da bizim için önemli bir şey. Yani iyi kaleciye sahibiz, iyi bir savunmaya sahibiz. Takım olarak oynadığımızda bir de demin de söylediğimiz gibi yani en yüksek formumuza ulaştığımızda çok daha iyi işler yapıyoruz. Buna hem hücumda daha çok gol atıyoruz hem de savunmayı daha çok kalemize daha az, rakipleri daha az bir şekilde getirebiliyoruz. Özellikle yani Yunus ve Barış çok çalışıyorlar. Onlardan çok memnunum. Hep takımı yukarı çekmeye çalışıyorlar. Maç bitti. İlk sahaya giren, sevinen de onlar. Yani bu gerçekten çok önemli, çok değerli. Hem oyuncu olarak hem karakter olarak hepsini çok beğeniyorum ve çok da çalışıyorlar antrenmanlarda. Ben özellikle yani burada tabii Bafe'ye çok az süre verebildik genel olarak. Mata'ya aynı şekilde az süre verebildik. Yine Barış ve Yunus da bizden daha çok süre aldı, alacak da. Öbür oyunculara biraz daha az süre verebildiğimiz için bu maçta özellikle önde de rakibin 10 kişi olması, ikinci forvet, iki forvetle oynamamıza yol açtı. Burada rahat bir şekilde bunu kullanabildik. Ama genel olarak yani bu hafta da bütün takım olarak oyuncu bazında çok iyi çalıştık. Ben de aslında çok da üzülüyorum. Yani oyuna sokamadığım oyuncular var. Yani burada Barış'la Yunus'tan bahsettik. Yine Mitcho'yu burada oyun içerisinde kullanamadık. Kaan'ı aynı şekilde kullanamadık. Ama dediğim gibi yani geçen maçta da onlar süre almıştı. Bütün oyuncularımıza bu süreyi vermeye çalışıyoruz. Zaniolo için de onu orada da denedik. Aslında ikinci forvet olarak denedik. Forvet olarak da özellikle de savunma arkası koşuları iyi yapabilen bir oyuncu. Gole yakın bir oyuncu, golü koklayan bir oyuncu. Belki kafa hakimiyeti dışında santrafor için bütün özelliklere sahip bir oyuncu. Fiziksel olarak iyi, boy olarak iyi ama bu anlamda yani kullanabileceğimiz bir bölge, bazen ikili özellikle kullanabileceğimiz bir oyuncu. Zaniolo'nun da özellikle kendi %100'ünü bulmasını istiyoruz. Onun için de o da çok çalışıyor. Biz de onunla ayrı özel çalışmalar yapıyoruz. O da %100'ünü bulduğunda takımımız için çok önemli bir oyuncu olacak. Şu anda da verdiği skor katkısıyla yine bizim için çok büyük değer kazanıyor. Bugün girdikten sonra da çok iyi işler yaptığını düşünüyorum. Attığı gol de gerçekten şeydi. Hem koşusu hem vuruşu ekstra klas bir kendine yakışır bir gol attı aslında. Yani şöyle söyleyeyim, ben kendi ekibimle konuşurken, oyuncularımızla da konuşurken o haberi aldığımızda gerçekten en doğru seçim olduğunu düşündüm. Çünkü yani şu anda Eyüpspor'u da çok yakından takip ediyoruz. Ben bir Eyüplüyüm aslında, yani benim doğum yerim Eyüp. Eyüpspor'u da bu anlamda çok seviyorum. Murat Başkan'la da çok yakın bir şekilde burada görüştüğümüz bir insan. Eyüpspor'un bu gidişinde Arda'nın dokunuşu çok önemli olacak diye düşünüyorum. Çok tanıdığı, bildiği oyuncular ve oraya çok büyük bir heyecan getireceğini düşünüyorum. Kendi de çok istekli. Bu başlangıç onun için inşallah güzel olur. Takımı inşallah Süper Lig'e bu anlamda diğer takımlarla birlikte taşır. Yani şu var, çok fazla takım var. Birçok takımın oradan çıkmasını istiyoruz aslında. Yani Süper Lig'in kalitesine yakışacak stadıyla, taraftarıyla, yani burada şampiyonluk yarışında içerisinde olan yine Rizespor, yine Sakaryaspor, bu anlamda Göztepe'yi tekrar oraya işin içine koyacağım. Yani önemli takımlar, önemli camialar, onlar da çıkmak için savaş veriyor. İşte inşallah Arda için hayırlısı olur. Ben sevindim ve umudum çok yüksek. Arda'ya da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür.